Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde çok kötü bir şey oldu. Minecraft arkadaşlar biliyorsunuz biz güzel güzel silahlar vesaire yapmıştık. Bunu Süleyman abi elimizden aldı arkadaşlar. Neymiş? Çok troll yapıyormuşuz. Hani troller yasaktı. Bu arada hep böyle mermi izleri falan varmış binalarda. Nerede varmış arkadaşlar? Yani bir tane iz görebiliyor musunuz? Hadi diyelim köylülerin evlerinde olabilir. Mesela camları falan kırılmış. Doğru diyor adam. Durduk yere arkadaşlar troll falan yapıyorduk birbirimize. Eğlenceli oluyordu ama abartan taraf kesinlikle balon kafa olduğu için arkadaşlar beni ilgilendirmiyor. Gördün mü onu, ne yapacağım onu diyor arkadaşlar. Vallahi beni arıyorlar. Aha gördüler vallahi. Bütün silahlar gitti arkadaşlar. Benim çok güzel silahlarım vardı. Balon kafa yüzünden onlar da gitti. Hemen uzaklaşalım. Hemen uzaklaşalım. Bir de hile açmış balon kafa. Ceza da aldı. Elmas cezası da aldı arkadaşlar. Oh iyi oldu. Benim silahımı aldığında ben dedim ki Süleyman abi hile açtı. Oradan oraya ışınlanıyor falan filan dedim arkadaşlar. <laughs> Baksanıza. Ne elmasım kaldı ne de silahım <laughs> diyor. Çok fena sinirlenmiş. O yüzden şimdilik uzak dursak iyi olur arkadaşlar. Biz ne güzel eğleniyorduk. Süleyman abi kıskandı, yine ceza yağdırmaya başladı. İsnikçi maske göreceksin sen, gördüm seni kaçma boşuna diyor. Bakayım nerede? Yine açmasaydın. Bak bak geliyor geliyor. <laughs> Bak kaçma, kaçarsan çok fazla döverim. Gel gel gel, kim kimi dövecek he? Aa, ulan aa, Noob hile açmış. Arkadaşlar Noob da hile açmış. Hileciler sizi, hileciler. Hile mi açtınız lan, yine akıllanmıyor musunuz siz? Aha suya da girdi. Ah ah ah, hile. Karşına gel korkak diyor arkadaşlar. Ölürüm daha iyi, gelmem ki. <laughs> Gel kaldıracağım diyor. Yok hayır, yalan söyleme. Niye ispiyonladın beni söyle diyor. Söylemem ki. Bana ne? Hop. Aa vuruyorsun işte. Hop. <laughs> Bak bak az daha düşüyordu. Kıyafetleri falan da kırılmış arkadaşlar. Gel gel. Gel Noob seni bir döveyim gel. Hile açtın değil mi? Oh nerede lan bu? Oh, hayır kaç. Tamam. Hadi gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Kayamıyorsun değil mi? <laughs> Oh, oh hileye bak. Koşamadım arkadaşlar. Vallahi var ya bunlar canımı okuyacak benim. Tamam tamam gel gel gel. Hop altından. Geliyorlar. Hop altından. <laughs> Hop altından. <laughs> Güzel oldu. Hop altından. Hop altından. Geliyor. Hayır. Allah'ım Allah'ım az daha vuruyordu. Hadi gel gel gel. Yakala yakala. <laughs> Yine vurdum. Oh oh öleceğim. Bir tane vursa var ya bayılacağım. Aa vallahi var ya öldürecek beni. <laughs> Takla atıyor bir de. Hadi. <laughs> Gel gel. Bak bak ne korkaksın. Ben de seni cesaretli sanardım. Allah sana cesaret. Ha, gel gel gel. Al işte. Hilecisin. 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 Sihir kitabımı bile alamadım. Ana korkak diyor. Arkadaşlar bunu var ya, bunu tam döveceksin. Döveceksin. Ama yorulacaksın. Sonra tekrardan döveceksin. Dinlene dinlene döveceksin. Nereye kaçtın sen? Nereye kaçtın? Durduk yere ortak düşmanımız olan Süleyman yine aramızı bozdu. Ne var? Ne? Ne ortak düşmanı? Dur bir dakika bir dakika düşün. Gel gel bir şey yapmayacağım. Beni ispiyonladın. Hayır ispiyonlamadın. Gel oturalım şuraya gel. Geç bakalım. Şimdi Süleyman la oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ayağım yandı. Tamam sen gel otur. Otur otur otur. Noob nerede? Noob bekle, oturuyoruz şimdi bir dakika. Sakin olun. Bak bana hala vurmaya çalışıyor. Lan nereye koyacaksın? Heh. Gel. Şimdi mesela diyelim ki şunu kapatayım ya. Seni göremiyorum. Şimdi mesela ya nereye koydu şuna bak ya.
<laughs> Mesela Süleyman eğlenmemizi istemiyor. Mesela ben seni tunollerken eğlendim değil mi? Tunolledim beni. Hayır hayır. Önceden tunollediğimde eğleniyordum. Mesela sen beni tunollediğinde eğleniyordun değil mi? Ha, Süleyman kıskanıyor işte. Süleyman kıskandığı için bize ceza veriyor. Ne yapıyor? Kıskanıyor. Kıskanç. Yani ortak düşmanımız o. Baksanıza uyudu arkadaşlar ya. Ben de laf anlatıyorum ya. Bu da böyle böyle <laughs> böyle böyle yapıyor. Ya bak balon kafa, dur dur. Sakin ol şimdi. Ortak düşmanımız Süleyman. Baksana yine devreleri yine başa sardı. Yani bozuk kaset gibi bir yerde takıldığında tekrardan başa sarıyorsun sen. Süleyman'a ne olmuş ya? Ya bak şey işte. Bak işte ne yapıyorsun lan? Ne oldu, niye bakıyorsun öyle? <laughs> Ne yapıyorsun ki öyle? Niye baktın? Bir şey yapma bari. İnsanları suna tasıyorum. <laughs> He tamam. Tamam düzgün az kınışmasın. <laughs> Tamam. Şakaydı şakaydı. Yine şey yapma ama güzeldi güzeldi. Komikti ya. Kabul et kabul et kabul et. Komikti. <laughs> Kabul et kabul et. Komikti, kabul et. Ya ne oğlum, sende kurt mu var? Otursana bir yere düzgün ya. Heh, dur lan. Oh, dur lan. Dur. Sinirlendi sinirlendi. Lan bu niye sinirlendi? Hop hop. <laughs> Sakin oldum diyor. Vallahi arkadaşlar bir anda sinirlendi buna, ne oldu ya? Bak bak beni arıyor. Dur dur dur, sakin ol, tamam bir şey demedim. Şimdi ne yapacağız? O yüzden bak şunu elinden şunu al ya. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kafa kardeşliği yapacağız. Tamam, aynı kafalardan bulacağız. Dur bekle. Lan biri bana vuruyor bak, seni var ya bayıltırım he. Gel canavar öldürelim ilk önce gel. Gel canavar öldüreceğiz. Aynı kafa şeylerinden çıkartacağız. Kafa kardeşliği yapacağız arkadaşlar. Ters maske, sana söylemem gereken bir şey var. Ne oldu? Ne söyleyeceksin? Ya o mavi sandık var ya diyor. Ya bırak mavi sandığı, işimiz gücümüz var ya. <laughs> Ya dur diyor. Tamam bırak bırak, ne yaptıysan yaptın. O mavi sandıkı ben yanadım. Iy, iğrençsin ya. Niye yaptın lan öyle bir şey? <laughs> Tadı elmas gibi mi diye baktım diyor. Ya gitmiş kutuyu şoriklemiş ya. Arkadaşlar yaptığı hareketlere bakın ya. Sen öl bakayım bir, senin burada ne işin var? Bütün yaratıkları öldürün. Bütün yaratıkları. Küçük zombi alarmı. Bir sürü zombi alarmı. Ölüyorum alarmı. Ölüyorum lan. Ölüyorum. Küçük zombi git. Git. Bunlar var ya Herobrine'den bile daha tehlikeli arkadaşlar şu küçük yaratıklar. Bak bak şuna bir tane vurun. Ölmüyor da şu tipe bak. Heh tamam. Çıkarttın mı? Aç bakayım onun ne çıkacak? Sen aç hadi. Hadi bakalım. İttifak yapacağız. Tamam al bunu. Al bunu. Bekle, bende birazcık daha vardı. İki tane daha var. Açıyor. <laughs> O ne lan yaşlı dedeleri. <laughs> Bu olmaz ya diyor. Öldür bunu, öldür. Çıktı mı? Çıkmadı. Hadi bakalım. Yok güzel değil. Al bunu giy bakayım. <laughs> Yok ya kız işi bu da diyor. Bundan ne çıktı? Aha. Aa disco disco. Bak bak hareket ediyor. Hareket ediyor. Tamam tamam şimdi değil, şimdi değil. Dur. Bir şey oluyor lan orada. Yok ya bu da dans etmek için. Ya sana hiçbir şey beğendiremiyoruz ki. Aha bak bu nasıl? Giy bakalım onu. <laughs> Çok büyük ya düşer diyor. Tamam gel birazcık daha dolaşalım. Aa noob bayılmış la. Oğlum noob bayılmış ya. Buradan gitme. Buradan gitme. Yavaş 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 <laughs> yavaş yavaş ya. Yavaş ya. <laughs> Ya beni kaldır. Beni kaldır, ben de seni uyandıracağım. Kaldır beni. Kaldır beni. Kaldır çabuk. Hadi ölmeden. Ölmeden. Heh, tamam. Bekle, sen de bayılırsan ben seni kaldıracağım. <laughs> Yine düştü ya. Dur kurtaracağım seni. La ben niye bu kadar yavaş kırıyorum? Tamam dur, sakin ol. Sakin ol. Kaldıracağım seni. Kaldıracağım seni. Hayır. Hayır ölemezsin. Aa su varmış su.
<laughs> Şimdi aklıma geldi. Kusura bakma. Suyum oldu, şimdi aklıma geldi. Bunlar niye kırılmıyor lan? Havalı kafa baksana, bir şey kıramıyoruz. Bak anam ne olmuş bunlara? Baksanıza bir şey kırınca lanetlendik, yine lanetlendik ya. Eyvah taş da gelmiyor. O zaman elmas da gelmez. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. İmdat, yardım edin. Neyse birazcık yemek yiyelim. Tamam. Tamam. Birazcık arkadaşlar biz şey yapacağız. Aa dur dur, vurma vurma, ver. Ver ver. Tamam, teşekkürler teşekkürler. Balon kafa. Dur bir dakika. Bak şurada bir şey gördüm. Lan su bastı Noob, ne yaptın lan? Allah su bastı su bastı. Bak ya yukarı. La oğlum akıllıdır birazcık. Burayı nasıl kapatacağız? Yine geliyor. Yine geliyor su. Kapat orayı, kapat. Ya bak Noob seni kurtaracağım diye öldüm he. Of ya yoruldum. Ne zaman öldüreceğiz Süleyman diyor. Lan dur la dur, sakin ol ya. Şimdi bak bu kutuları açacağız, tamam mı? Torbalarınız elinizde değil mi? Bakayım. Tamam sende var. Öyle dedin ya. Yok yok, aç bakalım içinden ne çıkacak. Bundan var mı? Ulan ne oldu lan? Sivilcen çıktı. Ne bileyim kocaman sivilcem var. Vallahi kocaman sivilcem var. Aa Noob hepsini açtı. Arkadaşlar biz de şöyle hemen açmaya başlayalım. İçinden ne çıktı? Bundan var mı? <laughs> Şuna bakın. Burnunu. <laughs> Dur bakalım ne çıkacak. Aha bana da çıktı. Köylü burnu. Baksanıza. Simon diyor ki diyor ya. Baksanıza. Ne oldu lan? Niye öldürdün? Ne? Ben sana kel demedim ki. Köylüce diyor. He, köylü dilinde demişim. Tamam pardon pardon. Pardon, kusura bakma kusura bakma. Anladı ya. Bakalım. Aha şuna bak. Kafamda yumurta var. Simon diyor ki ters maske yok. Yeter artık. <laughs> Gözlüğe bak, kız gözlüğü gibi. Bakalım arkadaşlar içinden başka neler çıkacak. Bütün hepsini açacağım ya. Tamam. Baya fazla oldu. Birazcık daha açalım. Tamam, envanterimde oldu. Şimdi bakalım arkadaşlar. Uygun bir tane gözlük arıyoruz. Veyahut da kafamıza takabileceğimiz güzel bir şey. Mesela bu olabilir. Ters maske bak. Aha. O da olabilir. Bak bu da olabilir. Bu ne? Ne kaç tane var sende bundan? İki tane. Aha iki tane oldu. Tamam tamam. Bu olabilir bak. Bu olabilir. Tamam bak. Tak bakayım. Tamam artık bundan sonra kafa kardeşliği. Arkadaşlar kafa kardeşliği olduğu zaman troll yok. Birbirimize vurmak yok. Düşmanımız Süleyman. Arkadaşlar 10 tane daha var. Açalım bakalım. İçlerinden güzel şeyler çıkacak mı? Aa bak balon kafa bu da olabilir. Bu da olabilir. Bak şimdi. Nasıl? Havanı değil mi? Bak bunu tak bakayım. Bence güzel oldu. Baya güzel oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir şey yok. Bir kafa kardeşliğini şey yap. Aa baksana sen. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Bakalım arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Buradan <laughs> korktu. Korktu. Tamam tamam. Şaka şaka. Nasıl gözlerime? Gözünün çıktı zannettim. Bak nasıl gözlerim. Bir de sen taksana. Tak bakalım. Oha dört göz oldum. <laughs> Lan yine bak zırhımı kırdı ya. <laughs> Bak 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 bak. Şş, merhaba. Bak bakalım bak. Şş, nasıl? Güzel evladım diyor. He amca senin emekli maaşın var mı? Yok ya torunuma verdim diyor. Arkadaşlar baksanıza. He torunun çalmadı yani değil mi? Yok ya kendi isteğimle verdim bir de diyor. Arabamı verdim bir de diyor. Ya bir de bir şey diyeceğim ya. Ya bizim bir tane balon kafa diye biri var. Balon dediğin emekli maaşını çalıyor ya. Vallahi yani çalıp çalıp duruyor. <laughs> Ya ben de sakın bir yaşlıya söyleme. Niye ya? Ben hiç fark etmedim biliyor musun? Yaşlılar birliğinde birbirlerine söylerler diyor. Tamam tamam tamam. Bir dakika ya, arkamdan biri yemek yedi. He. Ha, şuradaki köylü yemiş ya. Sakın söyleme. Tamam tamam söylemem ya, söylemem. <laughs> Tipe bakın. Bir şey diyeyim mi? Çok yakışıklı oldun. Git şimdi neyle böyle konuş. Ben sana söyleyeyim. Git şimdi neyle böyle konuş. Tamam hadi bakalım. <laughs> Konuşmaya gitti arkadaşlar ya. Durun bakalım. Durun bakalım. Farklı farklı şeylerimiz var. Mesela bunu giysem. Aa! Tipe bakın. Şirine nasıl olmuşum? Ne? İğneş ne? Ne demek ayrıldık diyor. <gasps> Kafa şeyi neydi? Şunu alalım. Öldürmesin arkadaşlar. Kaça ayrıldık diyor. Hala anlamadı. Nasıl ya? Yok ya şaka yaptım bak diyor arkadaşlar. Vallahi var ya. İyi ki kafa şeyimiz var. Beni öldüremeyecek şimdi. İstediğim gibi bekleyebilirim. Lalo Şirine diyor. Eyvah. Eyvahlar olsun. Foton gitti ya diyor. Aa, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Ben böyle olmasını istemiyordum ama olsun arkadaşlar. Yine de trollemiş olduk. Durduk yere. <laughs> Yine trolledik. Şuraya ben bir çıkabilir miyim? <laughs> Bana bak, senin yüzünden Şirine ile ayrıldım diyor. Tamam da benim suçum değil ki ya. Sen dedin ama ben dedim de sen de harbiden bu tiple gidip şey mi yaptın ya? Ama şimdi şöyle bir şey. Kafa kardeşliğimiz olduğu için şu anda bir şey yapamazsın değil mi? Evet yapamam ama bir şartım var. Ne şartı? Ulan kafana ne koydun? Bir yudum az gel. Tamam aşağıya doğru in. İn aşağıya doğru. İn aşağıya doğru. Bekle. Bekle. Düz dur bakayım. Düz dur bakayım. Bir dakika dur. Şöyle. Yok. Boş hava geliyor. <laughs> Anladın mı? <laughs> Hadi vur hadi. Hadi. Kafa kardeşliğine karşı bir şey yapamazsın. Ya. <laughs> Baksanıza bak bak. Giydiği şeylere bakın. Çok sinirlendirdim ya. İçin içini yiyor arkadaşlar ya. Aa şimdi hatırladım. Arkadan vurabilirim. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır vuramazsın hadi. Hadi. Önden vurdu. Tamam tamam. Noob ceza alacak. Tamam hadi vur. Hadi. <laughs> Ne oldu? Bir anda kaçtı. Hop. Ah, ah, ah. Hayır. <laughs> Hayır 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 hayır. <laughs> İmdat yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Konu komşular. Aa, öldürecekler beni. <laughs> Vallahi öldürecekler. Tamam tamam. Kafa kardeşliği. Kafa kardeşliği. Efsane hakkı. Tamam ya gideyim de Şirine'yi ikna edeyim diyor. Arkadaşlar baya kötü oldu ya. Durduk yere var ya. Neyse bir sonraki günde görüşürüz. Aha böyle koşunca yüzüm gözükmüyormuş. Aa şimdi fark ettim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel oldu. Kafa kardeşliği kurduk. Balon kafayla arkadaşlar. Süleyman'a karşı artık bundan sonra birlik olacağız. Ama aramızda yine troll yapabiliriz. Silahlarımızı aldı çünkü ceza aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kaf kardeşliği yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Süleyman'a ne yapmamızı istiyorsanız yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Biz kaçtık. Hoşçakalın ve de bay bay.